Selam arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz efendim. Bugünkü vlogumu doğup büyüdüğüm evde başlatmak istedim. Evet, burası benim doğup büyüdüğüm ev. Birazdan içini de çekeceğim. Şöyle bahçesi. Tabii ki bahçe viran durumda. Eskiden buralar yemyeşildi. Bir zamanlar tabii ki. Ama gördüğünüz gibi artık ağaçlar kurumaya yüz tutmuş. Bu ağaç çok meyve vermiş. Dalları kırılmış. Burası eskiden seraydı. İçinde envai çeşit <clears throat> sebze yetişiyordu. Ama artık orası da kuru otlara kalmış. Burada böyle çit vardı. Artık yok ekilmediği için. Şurada üzüm bağları var. Onlar da öyle bir an. Şu ağaçta o kadar çok meyve vardı ki. Komşular şey yaptı, toplayalım mı diye. Ben de dedim toplayın, yazık. Ziyan olacak. Çünkü bir kısmı zaten ziyan olmuş dallar kırıldığı için. Yani babacığım olsaydı onlara böyle destek verirdi aşağıdan. Kırılmazdı. Ama yok. İşte böyle. Burası da doğup, doğup büyüdüğüm evin bahçesi. Şu asma da o kadar büyüktü ki şu siyah şeyin üstünü kaplıyordu. Ama susuzluktan bu hale gelmiş.
Öyle. Yakında herhalde şu ağaçlarda kalmaz, bilmiyorum. Ya da onların kökleri çok derine gittiği için. Şöyle göstereyim. Çünkü bir akasya türü bu. Bu da, bu da. Kökleri çok derinde olduğu için onlar yaşamayı başarmış diye düşünüyorum. Aslında kayısılar da yani kuru şeyde de yaşar. Ama niye kurumuş bilmiyorum bu denli. Şu karşıdaki de badem ağacı. Şu da elma ağacı. Burada bir sürü şey vardı. Şu seranın arkasında ayva ağacı vardı. Onlar hep gitmiş, kurumuş herhalde, bilmiyorum. Bir sürü elma ağacı vardı ama hepsi kurumuş maalesef. Şu, bu da kayısı ağacıydı. O da kurumuş, kendini kaybetmiş vallahi. <clears throat> Şöyle bu da ön taraf. Ay, aman, evi süpürecektim. Boşa yani çıkmadan önce. Çünkü ablama geçeceğim. Sonra <laughs> bir baktım süpürge yok. Biz zaten evde kaldık ama doğru düzgün yiyip içmedik evde. Bir şey yapmadık doğru düzgün. Sadece kaldık. Sonra yan komşu da arkadaşım. Ondan süpürge getirdim vallahi süpürmek için. İşte süpürdüm. Toparladım. Ondan sonra şöyle bir balkona su döktük, yıkadık. Burası, burası giriş. Şöyle çantamı topladım. Burada şöyle portmanto var. Ablamla birlikte yaptırmıştık. Yani o zaman annem ta hayattaydı. Annemin bir dolabı olsun istemiştik. Şöyle çantamı topladım. <clears throat> Ablama geçeceğim. Burası oturma odası. Şöyle. Burası babamın kitaplığı arkadaşlar. Yani işte öyle. Hep şu pembe sehpanın üzerinde onu tam şu iki koltuğun köşeye çeker. Orada yemek yerdik.
Duvar anılarla dolu. Şu en üstteki fotoğraflar amcamın fotoğrafları, en büyük amcamın. Bu büyük fotoğraf babam. Yine sağ alt köşedeki babam. Onun yanındaki annem. Şöyle yaklaştırayım. Onun yanındaki abim. Onun yanındaki yine babam. Bu yeğenim. Bunlar siyahlı olan Ahmet abim. Diğeri İlhan abim. En büyük abim. Hayatta değiller. Annem, babam ve benim büyük oğlum Ahmet Altan. Bu Sait amcam. Sait amcam da hayatta değil. Çok genç yaşta vefat etmiş. Ben hiç tanımıyorum. Ama babam o kadar seviyordu ki Sait amcamı, annem de öyle. Yani onu severek büyüdüm. Hala da seviyorum. Bunlar yine annem ve Ahmet Altan'ın bebekliği. Ahmet Altan yine. <clears throat> Bu ablamın oğlu ve babam. Ben, babam ve Ahmet Altan. Bunlar da kafadar kuziler. Şurada yine annemle abim. Burada babam, annem. O kafası <laughs> görünen de şu da benim küçüklüğüm. beş yaşındaki halim. Bu da Ahmet Altan'ım. Bu da Samet'imiz. Herkesin bir işte fotoğrafı var. Bu fotoğrafların hepsini babam bir bir çıkartıp çerçeveleyip astı bu duvara. Herkesten bir anı. Hep şu köşede otururdu. Şu perdenin güneşliği kapattığımız <laughs> sinirlenirdi babam. Şuraya da hiç güneşlik taktırmazdı. Hala da yok. Takınca da hep sinirleniyordu. Asla kapattırmıyordu. Bu perdenin de şurası. Şu perde hep şöyle açık olurdu. Orada da tuvalet kağıdı kalmış. Şuraya otururdu. Şu köşeye. <laughs> Burada da işte şu kapıdan da gelen gideni görürdü her zaman. Daima fix bu köşede otururdu yani. Rahmetli. Sonra şöyle evin salonu. Salon dediğimiz oda işte. Şunlar da Ahmet Altan'ın küçük kıyafetleri saklıyordum ama biliyorsunuz ki artık böyle bir sürü şeyleri saklamama kararı aldım. Buradaki evde de vardı. Onları da komşunun, arkadaşımın oğluna vereceğim. Yepyeni duruyor.
İşte burası da böyle. Biz hep toplaştığımız zaman biz bu odada otururduk. Babam az önce gösterdiğim odada otururdu. Yani öyle şey yapardık işte. Bu da yine portmanto ile birlikte yaptırmıştık bu dolabı da. Çünkü annemin hayatında hiçbir kere bile dolabı olmamıştı arkadaşlar. <clears throat> Biz de öyle yaptırmıştık ama çok fazla da kullanamadı. Burası annem hayattayken annemin odasıydı. Babam diğer odada uyuyordu. Annem burada uyuyordu. Ev sobalı olduğu için kışın Ahmet ve ben annemin yanında bu odada uyuyorduk. Eskiden de ablam, annem, ben bu odada uyurduk. Öyle şu rafları falan ben <laughs> takmıştım. Uy, bu da benim bebeğim. İşte bu rafları falan takmıştım ben böyle. Ondan sonra şu raflarda kitaplarım duruyordu. Ders çalışıyordum o, o zamanlar, o dönem. Ee, burada da makyaj malzemelerim vardı. Sonra şu çekmece e, bu rafların altındaydı. Yine orada da makyaj malzemelerim falan filan işte. Çoraplarım, zavzum onlar duruyordu. Bu bazalar ayrıydı. Normalde tek kişilik ama bunları birleştirmişler. Sanırım yengem birleştirmiş. Her zaman şöyle mükemmel bir manzaraya uyanıyorduk tabii ki. O zamanlar yemyeşil oluyordu bu bahçe. Yani şu karşı komşunun evi gözükmezdi yeşillikten. Şimdi birazdan bu camı falan da kapatacağım. Çıkacağım, gideceğim. Artık ablamda kalacağım. Son şeyleri. Göktuğ da ablasına <laughs> eziyet etmekle meşgul. Sonra burası da mutfak. Şöyle bir toparladık işte mutfağı. Kullandığımız kadar topladık ve temizledik. Ondan sonra şöyle şurada buzdolabı var. İşte böyle ben bu evde büyüdüm arkadaşlar. Ortalama yani sadece bu evde yaşadığım zaman dilimi işte yirmi üç yirmi dört yıl falandım. Burada böyle lavabo, ayna falan var işte. Burası böyle bir hol. Şurası banyo, tuvalet. Sonrasında e, biz işte Ahmet Altan'la bu odada uyuyorduk. Yazları ama kışın annemin odasında annemle birlikte uyuyorduk. Sonra biz tamamen o odaya taşındık. O dönem e, ablam işte şeye geldiğinde, tatile geldiğinde onlar eniştemle bu odada kalıyorlardı çocuklarla falan. Şöyle.
İşte bu da şunu da <laughs> Ebruş ablam e, bunu kendi yapmış. Kendi işlemiş. Böyle bir tablo. Ama dikiş nakış kursunda işte böyle nakış işlemiş çiçek. Bu odada böyle. Yine bu da şahane bir manzaraya bakıyor. Burası hala yeşil. Asmaların çok suya ihtiyacı kalmamış bunların. Ya da zeminden çok iyi su alıyor bu kısım, bilmiyorum artık. Burası da böyle işte. Yani. <clears throat> Arkadaşlar burası da benim mahallem. Yani eski mahallem. <laughs> Küçükken de şuradaki az önce görünen şu camiye giderdik dua öğrenmeye. Eva da gaza bastı gidiyor. <laughs> Şurada ırmak var. Bakın burada.
Güzel. Gel.
Arkadaşlar şurası da benim okuduğum lise.
Anlamadım.
Ama şimdi lise değilmiş burası. Ortaokul değil mi şimdi burası? Burası ortaokul olmuş. Ama benim zamanımda liseydi. Çok program, yetmiş beşinci yıl çok programlı lisesiydi. İşte şimdi ortaokul olmuş. Liseyi de burada okumuştum. Burası da bacıcığızımın bahçesi. Şu da şu şu. Senin adın ne lan?
Yusuf.
<laughs> Şu şu diyecektin değil mi?
Şöyle. Allah. Yeşil yeşil yeşillenmiş maşallah. Salatalık toplayacak şimdi Ebrar buradan.
Tabii teyzene göster bakayım.
Ben de yiyeceğim.
Yok ya, sana yok ki.
Lütfen.
Hayır hayır olmaz.
Ama ya.
Hayır ya.
Ya lütfen ama teyze.
O. Tekrardan merhaba arkadaşlar. Görüşmeyeli nasılsınız efendim? Ben iyiyim. Keyfim yerinde. Düğünü yaptık. Vallahi geldim geleli iki tane düğünü yolladık bile. Sanırım bugün onuncu günüm mü? on birinci günüm mü sayamadım. İşte yirmisinde çıktık. on bir on ikinci günüm işte. Canım kocam gitti dün gece. Yeğenimin düğününden sonra. Ee, ben de işte gördüğünüz üzere videoda eşyalarımı topladım. Bacıma geldim. <laughs> Bacımda kalacağım geriye kalan günlerde yalnız kalmak istemedim. Çok da rahat hissetmedim zaten kendimi. Yalnız yani. Yalnız ne yapacağım kocaman evde? Orada zaten hep yalnız. Burada da yalnız olmak istemedim. Ablacığıma geldim. Öyle balkonda çay falan içtik, çekirdek yedik derken ablam uyudu. Biz de kızlarla oturuyoruz. Onları gösteremiyorum çünkü balkon çok karanlık. <laughs> Balkon o kadar karanlık ki. Ee, şeyden ışık açtık telefondan, öyle çekiyorum videoyu gördüğünüz gibi. Böyle de güzel oluyormuş. Bir ışık alsam iyi olacak sanırım. İşte böyle. Burada da çok video çekemiyorum. Biliyorsunuz ki hala e, böyle toplulukta video çekme fobimi bir türlü yenemiyorum. Öyle garip bir durum var. Yani işte öyle. Yeni gelen arkadaşlar olmuş.
Ee, bir süredir tam anlamıyla ilgilenemiyordum. Orada sıcaklardan ilgilenemiyordum, biliyorsunuz ki video çekemiyordum. Burada da çok aktif, aşırı derecede aktiftik yani. Kahvaltıda bir yerde, öğle yemeği bir yerde, akşam yemeği bir yerde, işte sabah öğle akşam farklı farklı yerlerde oluyorduk. Ondan kaynaklı inanın video çekmeye hiç ama hiç fırsatım olmuyordu. Olmuyor da. İşte böyle fırsat buldukça çekmeye çalışıyorum. Bakalım bir şeyler yapmaya çalışacağız işte. O zaman videomuzu buraya kadar izlediyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın, dostça kalın, sevgiyle kalın. Sevdiklerinizin kıymetini bilerek kalın. Böyle küçük saçma sapan şeyler için sevdiklerinizin kalbini kırmayın arkadaşlar. Bu konuda böyle şurama kadar dolu durumdayım. Kırmayın. Yani sevdiklerinizi kırmayın.